Selam arkadaşlar. Geçen markette gezerken şöyle değişik egzotik bir meyve gördüm. Papaya'mış adı. Aa, şurada yazıyor. Böyle büyük bir mangoya benziyor. Beraber bir denemek istedim sizinle. Bir tadına bakalım, yorumlayalım nasıl. Meksika'ya ait bir meyveymiş. Çok merak ettim. Sizinle beraber denemek istedim. Pound'u yaklaşık 88 cent miydi neydi? Öyle bir fiyatı vardı. 2 dolara aldık. Bir deneyelim bakalım. İçi çok güzel. Böyle içinde top top şeyler var. Kokusu çok güzel değil. Bir tadına bakalım beraber nasıl olacak. Merak ettim ben. Şöyle bir kenarından alalım. Tadına bakalım. Burada bir tane kalmış. Bayatlamış kavun gibi. Yani öyle çok güzel bir tadı yok. Beğenmedim. Başka böyle değişik bir denemem istediğiniz bir şeyler varsa eğer, konuşamadım. Yorumlara yazın. Bakalım. Cheers. Aslında o kadar da kötü değilmiş.